<coughs> Bitki apartmanı 3. bölüm. Bu arada sesim kötü geliyor, üzgünüm, biraz hastayım da. Evet, günaydın anne. Günaydın kızım. Çok tatlı olmuşsun. Aynı çileğe benziyorsun. Çok teşekkürler. Merhaba kızım. Baba. Açım ben. Aa, tamam. Annem biraz çiçekleri sulasın. Aç. Tamam mı? O sırada biz de biraz yemek yiyelim. Tamam. Baba, buzdolabında yemek yok ki. Evet doğru diyorsun. Ne yiyeceğiz biz? Neyse bir şey olmaz. Sen yedin değil mi? Yedim. Neyse. Artık bir şey bulacağız yiyecek yani. Ne yapalım? Kıyafetlerimiz yok. Uf, ne oldu bu eve? Kankam gelmiş. Kanka. Seni çok özledim ben de seni. Akşam oldu hemen de ya. Kızım hadi sen de eve git. Bugün sizde kalsam. Evet. Baba bugün bizde kalsa. Tamam ama bir sorumuz var. Evet, senin annen baban alt katta mı oturuyor, üst katta mı? Üst katta. Tamam. Geç uyuyor. Neyse bakalım. Biz de burada uyuyacağız bugün yine. Tamam, bay bay anne baba. Ne yapalım? Sabah olur. Günaydın, günaydın. Anne baba uyanın. Güzelce bitkilerimiz var. Ay kızlar, beni uyandırdınız. Beni de. Ya ama neyse ya. Gel bitkileri sulayalım. Çıkıt. Piş. Merhaba güzel bitkiler. Hı. Çok güzeller onlar. Evet. <laughs> Çok güzel. Ne? Ya niye yatıyorsun? Bir dışarı çıkalım mı bir ara? Olur. Ya size geleyim ben. Tamam. Anne yani onlara gidebilir miyiz? Tabii ki de. Ama ilk olarak gelin bakalım kızlar. Size bir şey diyeceğim. Bu bitkilerin siz koruyucusu sizsiniz. Artık bunlar zarar gelirse çok kötü olur. Siz onları korumanız lazım. Tamam, baş üstüne. Baş üstüne. Tamam güzel kızlarım. Tamam. Hadi. Tamam. Biz bunları koruyacağız. Buna zarar gelmemeli. Nöbet tutmaya başlayalım. Tik tak tik tak. Tik tak tik tak. Bugünkü bölüm bitmiştir.